Merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Algan Alaca'dan Arı adlı öyküyü sunacağız. Beğenmeniz dileğiyle. Apartmanın terasına çıkmış, uzakta pırıl pırıl parlayan denizi izliyor, bir yandan da masanın üzerindeki bilgisayarda internette dolanıyordum. Mis gibi kokan Türk kahvesi de günümü şenlendirmeye çalışıyordu. Türk kahvesi içmek diğer kahveleri içmeye benzemez. Biraz büyük insan işidir. Bazısı yanında illa sigara da ister ama gereksizdir. Kahvenin önce kokusunu almak, sonra tadına yavaş yavaş varmak, içinizdeki mutsuzluğu atmanızı sağlar. Küçük fincanlar içinde, emek verilerek yapılmış güzel ve bol köpüklü bir Türk kahvesinin yerini hiçbir şey tutamaz. Kahvemi içip, denizi seyrederken, masaya bir arı konuverdi. Ben arıdan korkmam zira bilirim ki onlar bizden daha saygılıdır doğaya. İşleri de sadece ve her zaman en iyi özleri aramak, bulmak ve bal yapmak için toplamaktır. Merhaba. Sesi duyunca bir an irkildim. Öyle ya benden başka kimse yoktu terasta. Bir tek yukarıda martılar, ara sıra sokaktan geçen hurdacıların sesleri vardı, duyabildiğim. Merhaba. İkinci defa duyduğumda daha bir kulak kesildim, sesin geldiği yeri bulabilmek için. Etraftaki binalara bakındım. Açık pencerelerde kimse olup olmadığını göz ucuyla kontrol ettim. Ama yoktu kimseler. Ben, masa, gökyüzü ve masadaki arıdan başka bir şey yoktu. Merhaba. Bu sefer, arıya doğru daha bir dikkatlice bakındım. Nihayet görebildin beni. Başka kim var ki burada? Elbette ben sesleniyordum sana. Şaşırmıştım. Bir arı nasıl konuşabilirdi ki? Yine de şaşkınlığımı gizlemeye çalışarak merhaba diyebildim. Nasılsın? Canım sıkkın ama iyi sayılırım, ya sen? İş güç, koşturmaca. Her zamanki şeyler işte. Ne arıyorsun burada? Öz alabileceğim meyveler, çiçekler filan arıyorum ama yoruldum aramaktan. Neden ki? Artık sokaklarda hiç taze ve gerçek çiçekler, ağaçlar, meyve ve sebzeler kalmamış da ondan. Çok fazla mesafe kat etmek zorundayım yeterince öz toplayabilmek için. Çok uzaktan mı geliyorsun? Evet, elbette. Eskisi gibi kolay değil güzel şeylere erişmek.
Bir filozof edasıyla konuşuyordu. Hafifçe gülümsedim. Ne çok şey biliyorsun sen öyle. Bilmem mi? Buralar hep tutluktu mesela bu kocaman kocaman binalar yapılmadan önce. Ohu, sen bu tabiri de mi biliyorsun? Biliyorum ya. Birkaç sokak ötedeki bir kadından öğrendim. Ha, bir tek benimle konuşmuyorsun yani. Yo, çok kişiyle konuştum ve konuşuyorum. Ama herkesle değil, sadece yürekleri temiz olanlarla konuşurum. Benim yüreğim temiz mi oluyor bu durumda? Elbette temiz. Gördüğüm kadarıyla kağıda resim çiziyorsun. Sanatla uğraşan kötü biri olabilir mi hiç? Yine hafifçe gülümsedim. Verilecek bir yanıt yoktu çünkü. Ama düşünceli görünüyorsun. Üzdüler mi seni? Hayat ve insanlar kolay değil. Biliyorum. Günden güne daha da zor oluyor. Sizin türünüz ne biçim bir tür böyle? Ne varmış bizim türümüzde? Birbirinizi kıskanıyorsunuz, iyi biri olmak istemiyorsunuz. Kendinize ve dünyaya saygınız kalmadı, her yere hastalık ve pislik götürüyorsunuz. Daha sayayım mı? Yok kalsın, yeter bu kadar. Kusura bakma ama tanık olduklarımı söyledim sana. Hepiniz elbette aynı değilsiniz. Mesela sen farklısın diğerlerinden. Senin gibi insanlar da var ama sayınız çok az. Doğru, haklısın. Dünya hiç de iyi bir yöne doğru gitmiyor maalesef. Oysa eskiden öyle miydi? İnsanlar doğaya karşı saygılıydılar. Çünkü kendilerinin de doğanın bir parçası olduğunu biliyorlardı. Şimdi ise doğayı savaşılması ve hakkında gelinmesi gereken bir düşman olarak görüyorlar adeta. Yine de doğayı sevenler ve saygı duyanlar var. Evet var ama azınlıkta maalesef. Biliyor musun, biz de azınlıktayız artık. Günden güne azalıyor sayımız. Biliyorum ve bunun olmamasını istiyorum ama ne yapabilirim bilmiyorum. Aslında yapabileceğin bir şey var. Neymiş o, sen şimdi resim çiziyorsun ya, evet. İşte ben seni bizim kolonimize götüreyim. Sen de bizimle ilgili bilgiler edin ve onları kağıda dök. Resimlerimizi çiz. Eğer öyle bir şey istiyorsan, benim kameram da var, onunla fotoğraflar çekebilir, videolar hazırlayabilir ve insanlarla paylaşabilirim. Belki biraz olsun farkındalık oluşturabilirim. İşte bu harika. Hadi gidelim. Nasıl gideceğiz? Atla sırtıma. Sırtına mı? Saçmalama lütfen. Koca insanım ben. Nasıl sığarım sırtına? Korkma, atla. Bizim ne kadar güçlü olabileceğimizi bilmiyorsun.
Bunu söylerken öyle bir bakmıştı ki sırtına doğru hamle yapmak zorunda kalmıştım. Dur dur. Kameramı filan alayım.
Kameramı aldıktan sonra tekrar sırtına doğru seyirttim. Bir hamleyle üstündeydim şimdi. Hazır mısın? Hazırım. Bunu söyledikten sonra, yüksek yüksek binaların üzerinden, ırmak ve denizleri aşarak, ormanları ve meraların altımızdan geçişini izleyerek, yedi iklim dört bucak geçerek, sık ağaçlarla kaplı, insandan uzak, sadece ormanın sesini duyabileceğimiz bir yere geldik. Orada bulunan yüksekçe bir ağacın, kocaman kalın dallarından birindeki kovana ulaştık. Etrafta uçuşan bu kadar çok arı açıkçası canımı sıkmış ve gerilmeme neden olmuştu. Korkma, onlar sana bir şey yapmazlar. Biliyorlar ki sen benim misafirimsin. Nereden biliyorlar? Diye saçma bir soru sordum. Çünkü seni ben getirdim ve gelirken de onlara haber verdim. Şimdi ne yapacağız? Şimdi iniş yapacağız ve seni kraliçe arı ile tanıştıracağım. Kraliçe arı mı? Nasıl olacak ki o? Görürsün. Bunu söyledikten sonra, kovanın girişine doğru yanaştık. Tam girişin olduğu yerde, iki arı girişi çıkış yapanları kontrol ediyordu. Onların yanında bir yere indik. Korkunç bir uğultu ve karanlıktı ilk karşılayan bizleri. Ama beni buraya getiren nereye gideceğini, ne yapacağını gayet iyi biliyor gibiydi. Kraliçe arıya doğru ilerlemeye başladık. Önce asker arılar kesti yolumuzu. Beni buraya getiren arı, onlara durumu açıkladı. Yolumuza devam ettik. Sonra kenarda bir yerde pek çok hareketsiz arı gördüm. Bunlar nedir? Onlar, onlar can çekişmekte olan kardeşlerimizdir. Bunu söylerken, gözlerinin dolduğunu fark ettim. Nasıl bu hale geldiler peki? Dışarıda dokundukları veya yedikleri bazı ürünler yüzünden. Kanserojen maddeler yani. Evet. Bunları kayda almamı ister misin? Alabilirsin. Kameramı çıkardım ve kayda almaya başladım. Bazılarının gerçekten de kötü durumda olduklarını o zaman fark ettim. Ağızlarından köpükler gelenler, kan kusanlar, ağlayıp çığlık atanları gördükçe benim de canım iyice sıkılmaya başladı. İşte geldik. Nereye? Kraliçemizin konutuna, kraliçe deyince insan kocaman saraylar filan bekliyor. Bizde öyle görkemli bir hayat sürmez kraliçe. Bu aslında hepimiz gibidir. Sadece bizleri yönetir, koordine eder ve hata yapmamızı engellemeye çalışır. Hepimizin birlik ve beraberlik içinde, aynı hedef için çalışmasını sağlamaktır görevi ve amacı. Keşke bizdeki kraliçeler, krallar da öyle olabilse. Kraliçem, arkadaşımı sizin huzurunuza getirdim.
Gelin bakalım, dedi kraliçe. Huzur veren, narin bir ses tonuyla. Saygılarımı sunarım sayın kraliçem. Hoş geldiniz. Nasıl buldunuz kolonimizi? Çok güzel buldum. İnsanlardan uzakta, doğanın içinde, kendi kendinize yeten bir dünyanız var. Evet. Ancak bu dünyamızın sonu çok yakında gelecek. Neden ki? Çünkü dışarıda kolonimiz için gece gündüz demeden çalışanlarımızın duydukları ve bana aktardıkları çok korkunç. Ne aktarıyorlar ki size? Söyle ona. Birkaç gün önce yine öz toplamaya çıkmıştık bir grup halinde. Seninle geçtiğimiz tepenin hemen arkasında birkaç araç ve insan gördük. O tarafa doğru hareket ettik. İnsanların yanına yaklaştığımızda onların ellerindeki aygıtlarla çeşitli ölçümler yaptıklarına tanık olduk. Bir tanesi, bu tepeyi tamamen kaldırmamız gerek, diyordu. Bu ağaçların bulunduğu tepeden mi bahsediyorsun? Evet. Tam da bu tepeyi işaret ediyordu. Ama bu nasıl olur? İşte biz de bunu öğrenebilmek için daha da yakınlarına girdik ve diğerlerini de dinlemek istedik.
Bir tanesi, bu madenden çıkaracaklarımız ile artık yedi neslimiz bayram edecek, bir elleri yağda bir elleri balda olacak. Bunu söyledikten sonra hep birlikte gülmeye başladılar. Siz ne yaptınız peki? Ben bir şey yapmadım ama aramızda bazı gergin ve sinirli olanlar, bunu diyeni birkaç yerinden iğneledi. Ama sağlığını tehlikeye sokacak kadar da yaralamadılar. İyi bir tepki vermişsiniz. Biz de tüm öğrendiklerimizi gelip kraliçemize anlattık ve onun emrini beklemeye başladık. Ne emir vereceksiniz sayın kraliçe? Buradaki hayatımızı artık devam ettiremeyiz. Çekilip başka bir yere, insanlardan daha da uzak bir bölgeye taşınmamız gerekecek. Bunu söylerken, o kadar mutsuz ve hüzünlüydü ki birden kovanın içi ağlama sesleri ve hatta hıçkırıklarla doldu taştı. Kraliçemizin hissettiklerini hepimiz aynı anda hissedebiliriz, yapımız böyle. Kraliçenin hissettiklerini hissetmek için bir arı olmaya gerek yoktu aslında. Yerinden yurdundan edilmek, hiçbir canlının yaşamaması gereken bir durum. İnsanoğlu olarak, dünyanın istediğimiz yerine, istediğimiz şekilde, el koyma hakkını kendimizde bulabiliyoruz. Peki bunu yaparken, o bölgede hali hazırda yaşayan canlıların yaşam hakkı konusunda ne yapıyoruz? Nasıl bir önlem veya eylem benimsiyoruz? Kendimizi kim veya ne sanıyoruz da diğer canlıları yok etme, vatanlarından sürme, yurtlarına el koyma hakkını kendimizde buluyoruz? Kraliçem, sizin sözlerinizi kameraya alabilir miyim? Elbette ve insanlar. Bizler, yani arılar, doğanın bir parçasıyız. Sizler var olmadan önce bizler dünyada vardık ve sizlerden sonra da var olacağız.
İçinde bulunduğumuz doğada hepimiz aynı derecede hak sahibiyiz ve yine aynı derecede sorumluyuz. Birlikte yaşamayı ve birbirimize saygı duymayı, bunları söylerken bir büyük patlama sesi duyuldu. Tüm arılar bir yerden bir yere uçuşmaya başladı, kovanda kocaman bir delik açılmış, binlerce belki de milyonlarca arı cansız bir şekilde yere doğru süzülmeye başlamıştı. Yoğun bir duman ve kesif bir koku kaplamıştı etrafı, göremiyordum. Gözlerimi açtığımda, bilgisayarın ekranında haber sitesinin açık olduğunu gördüm. Koca koca adamlar, yeni açılacak maden ocağının ilk dinamit patlama eylemi için yerlerini almış, büyük büyük sözler içeren konuşmalar yapıyorlardı. Herkesin gözünde bir sevinç, patlattıkları dinamitin getirdiği özgüven ve mutluluk görünüyordu. Masanın kenarında bulunan bir arı, yavaş yavaş yere süzüldü. O yere süzülürken, gözlerimden de iki damla yaş süzülüyordu. Dudaklarımdan dökülense, sadece, hiçbir işe yaramayacak bir özür olmuştu. Yayınımız burada sona erdi. Sonraki yayınımızda görüşmeyi diliyor, saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.